Faaliyette olan üç yüz kilovatlık sadece bizim ünitelerimiz var. Şu ana kadar on beş tane istasyon kurduk biz. İstanbul'dan başlıyor İzmir'e, İzmir'den Kaş'a, Antalya'ya, oradan Mersin'e ve Antep'e uzanan bir hat üzerinde kurduk. Hatta bugün de, e, onun testini yapmak için yola çıktık. Çünkü bizim GIO olarak hedefimiz Türkiye'deki şarjlanma kaygısını bir, e, ailenin elektrikli aracıyla yola çıktığı zaman gidememe korkusunu, yolda kalma korkusunu yenebilmesiydi. Türkiye'de bugüne kadar yapılmış en uzun elektrikli araç yolculuğu. Daha önce bir arkadaşımız İstanbul'dan Adana'ya bir dokuz yüz yirmi kilometrelik bir yolculuk yapmış bizim bildiğimiz kadarıyla. Bu da bin yedi yüz otuz beş kilometre, sadece gidiş olarak söylüyorum. Git gel üç bin beş yüz kilometre olacak. Ee, en uzun yolculuk. Şarj istasyonlarının gelişmesi elektrikli araçların gelişmesi için çok önemli. Şarj istasyonu olmadıktan sonra siz aracınızı, e, benzin istasyonlarındaki gibi hızlı bir şekilde dolduramadıktan sonra zaten elektrikli araç alamazsınız. Almanız da mümkün olmaz. Şehirler arası bir yolculuk yapmanız mümkün olmaz. Bugün de aslında bunu test ediyoruz. Yani bu şehirler arası yolculuk gerçekten hızlı şekilde yapılabiliyor mu?
İnsanların mağdur olmaması için, şehirler arası karayollarını rahatlıkla gidebilmeleri için bütün Türkiye'yi de kısa bir süre içerisinde bu hızlı şarj istasyonlarıyla donatmayı düşünüyoruz.